Merhaba arkadaşlar. Bugün basit bir test yapacağız. Testimizde mor ultraviyole ışığın COVID hastalarında kullanılan Favipiravir ilacının sonraki aşamada vücuttan atılımının göstergesi olarak mor ışığın altında tırnaklarda ve saç diplerinde parlaklık yaptığının testini yapacağız. Şimdi ilk tırnağımızda COVID'i geçirmiş 2 ay, 2,5 ay olmuş birisinin tırnaklarını videosunu çekeceğiz. Buyurun, getirin tırnaklarınızı. Bu arkadaşın yaklaştırınca aynı mesafeden yapacağız. Bu arkadaş COVID'i daha önceden geçirmiş. Tırnak görüntüsü normal. Şimdi bunun yanına COVID'i 2 hafta yani 14 gün, ya 7 artı 14 yani 21. günde bir tırnak koyacağız. Bu da onun tırnakları. Farkı görebildiğinizi düşünüyorum. Yani parlaklığı sezebildiğinizi düşünüyorum. Artı bunun saç diplerinde bir farkı var. Saç diplerinin de parladığını göreceksiniz. Soldaki elin parlaklığını, bu tırnaklardaki parlaklığı aynı şekilde saç diplerinde de olduğunu göreceksiniz. Şimdi saç dipini göstereceğim. Şimdi saç diplerinde saç telinin dibini görüyorsunuz. Korona geçirmiş hastalarda saç diplerinde de saçtan atılım olduğu için Favipiravir etkilerini görebilirsiniz. Bu normal bir vatandaşta normal saçın dibinde kepek varsa veya beyaz herhangi bir şey varsa onlar parlıyor. Ama Covid geçirmiş hastalarda saç dibi ve tırnak olarak önümüze geliyor. Bir daha alayım 2,5 ay öncekini. Bakın şimdi. Bu ışık karanlıkta da belli oluyor. Normal ışıkta da belli oluyor. Işığı yakacağız. Şimdi ışığı yaktık. Bakın. Şimdi benim şu parmakta normalde ışığı bir karaltalım. Bakın şu beyaz olan kısım tırnak dibi. Işığı yaktığımızda uzayacak. Bir dakika odaklayalım.
Bir daha yapalım. Işığı karaltalım. Bakın beyaz olan kısma bakın. Yakalım. Gördüğünüz gibi şu dipte, tırnak dibinde kalan beyaz kısmın uzadığını görüyorsunuz. Kapatalım ışığı. Yakalım. Daha güçlüyü yakalım. Bir daha yakınlaştırabiliriz. Bakın saç dibinin, tırnak dibinin daha uzadığını, beyazının daha uzadığını, diğer 2,5 aylık olanda da herhangi bir etkinin olmadığını görebilirsiniz. Abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Korona, Covid'siz günler dilerim.